Hiç beklemediğim bir anda geldin. Geldiğin o gün bütün dengem şaştı. Sanki yerlerin de şanı varmış buna. Bir rüzgar gibi estin işte. Sen estikçe ben sürüklendim. O kadar serttin ki bu kadar güzel geleceğini bilmiyordum. Hiç beklemediğim bir sabah geldin bana. Güneş sanki daha neşeliydi, daha heyecanlı ve daha çok ışık saçıyordu etrafa. İnsanlar da sanki şölen veriyorlardı. Ben ise kendi odamda habersiz ve sessizdim. Bilmiyordum senin geldiğini. Bilseydim herkesten önce karşılardım seni sevgimle ve duygularımla. Hiç beklemediğim bir geceden sanki yıldızlar kaydı sen geleceksin diye. Öyle güzel kaydılar ki tutulan bütün dilekler gerçek oldu. Al al ve pul pul. Hiç beklemediğim bir anda geldin. Hiç beklemediğim bir anda geldin.